Herkes hazırsa Pochinki'ye atlıyoruz. Hazır mısınız?
Ben değilim.
Oğlum çocuk oyundan çıktı ya. Bu kadar korkacak bir şey yoktu. Neyse biz de hazır olanlarla atlarız artık. Ee, şu kapıdan mı atlasak şuradan mı? Bence şu büyük yerden atlayalım. Geçen gün paraşütüm takılmıştı. Vallahi çok kötü olmuştu. Hadi arkadaşlar atlıyoruz. Pochinki'ye insin herkes. Düşmanlar her yerde olabilir. O yüzden herkes dikkatli olsun. Kamil sen şu sağ aşağıdaki binaya in. Rıfat sen de şuradaki binaya in. Ee, ben nereye insem ki acaba? Vallahi karar veremedim. Ee, bence şu toprak yanının üstüne inelim. Burada kimse beni göremez. Sniper'ı alırım elime. Herkesi tek tek indiririm. Bakayım görünüyor mu? Oo, vallahi herkes görünüyor. Dürbünü bile var baksanıza.
Headshot.
Oğlum ilk kilimi aldım ha. Çok zevkliymiş burada bakarak vurmak. E, şurada birisi var ama e, bir dakika yanlış silah almışım. Oğlum aynı anda vurdu. Ben de düştüm gördünüz mü? E, neyse tamam tekrar atlarız, sıkıntı yok. Kanka oradan ne yapıyorsun? İnmen lazım oradan.
Yok ben korkuyorum.
Ama böyle olmaz ki ya, savaşı kazanmamız lazım. Burada duramazsın böyle.
Git sen git.
Vallahi hiç kimseyle uğraşamayacağım ya. Ne yapıyorsanız yapın. Ben gidiyorum aşağıya savaşmaya. Burayı kurtarmamız lazım. Baksanıza herkes aşağıda silah sıkıyor. Ee, benim de birkaç kişiyi vurmam gerekiyor. Oo, yana bak sen. Gitmiş en başa kurulmuş. Ama ben seni oradan indirmesini bilirim. Ee, şöyle aşağıya doğru süzüleyim. Allah buldum ineceğim yeri. İşte tam da burası. İndikten sonra halledeceğim. Ee, ama kafa, kafası görünüyor. Oğlum gitmiyor buradan mermi. Kafasının ucu görünüyor minnacık. Ee, biraz bu tarafa gelsene kanki ya. Vallahi vuramıyorum ha. Neyse yaklaşayım bari. Belki başka silahla falan da sıkabilirim. Ama beni daha görmedi o, farkında bile değil. E, buradan zıplayıp şimdi üstü. Allah bir kişi daha geldi. Hehe, vallahi öldü. Ya ama ben mi vurdum bilmiyorum. Allah bu çocuk beni fark etti. Gelme lan üstüme, vallahi mahvederim seni ha. Allah silah gitti. Bir dakika silahım nereye gitti? Aa burada mahvedeceğim seni bir daha buraya gelirsen. O bir canı kaldı, bir tane mermi sıkmam lazım. Mermim bitti, bir dakika. Halledeceğim şimdi seni. Oh be. E, tamam vurdum arkadaşlar. Güvendeyim şu anda. Ona vallahi zıplaya zıplaya kaçtı. Vuramadım ki adamı. Herkes kör noktama denk geldi. Aha birisi de şurada. E, onu vurabilir miyim acaba? Çok uzakta ya. Şöyle aşağıya doğru sıksam bir iki tane. Onu da vuramadım. Allah kaçıyor. Onu da vuramadım ya. Herkese kaçırmaya başladım. Aha buldum.
Oh yapıştı yere. Bakayım başka var mı şur. Aha tam önüme düştü. Güle güle kankicim, sen bir kere daha atla. Bir tane de şurada var. Oğlum bir sürü adam vuruyorum ha. Aha bu da gitti. Ee, şunu vurabilir miyim? Allah kaçtı o. E kaç. Ana o iki kişi orada çarpışıyor. Neyse onlara karışmayın ben. Kendi kendilerine takılsınlar. Aha bir tane de burada var. Onu da kaçırdım ya. Ama yine de bayağı vurdum ha. Çok iyi gidiyoruz. Ee, ben de gidip orada çatışayım bari birazcık. Şundan atayım. Ee, bu da hiçbir yere gitmiyor ki ya. Şuradan bir aşağıya doğru inelim bakalım. Birini gördüm şurada. Evin arkasında saklanıyor. Saklanamazsın. Seni mahvedeceğim. Gel buraya. Neredesin? Allah burada. E tamam burada. Allah ölmek istemiyorum. E, ana. İşte şimdi sinirlendim. Ömer Baba kırk bir. Ve onun hangisi olduğunu nereden bulacağım ya? Neyse şuraya direkt atlayayım. Hepsine sıkayım işte. Zaten sıkıp duruyorum. Şu binanın üstünden sıkabilirim bence. Oha şunun canı az. E ama şuna da vurabilirim. Hı? E, mahvedeceğim sizi, görürsünüz şimdi. Allah o da öldü. Bir, bir dakika ben vuramadım ama. E, şu çocuğu vurayım bari. Oğlum kaçmasana ya.
Fıtı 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 fıtı.
Ona vallahi kaçtı. Ama burada vallahi vuracağım seni. Çok sinirlendirdin beni. Bir de kaçarak gidiyor, şuna bak. Neyse mermimi bir değiştirdim. Vallahi silahları iyice birbirine karıştı. E, tamam bununla vuracağım bir dakika ama yine karışıyor. Hadi öl artık ya. Ana aynı anda öldük. Ya ölürsün ya da öldürürsün. Vallahi biz ikisini birden nasıl aynı anda yapmayı başarıyoruz anlamadım. Ben en iyisi şuradan yukarıya doğru geçeyim. Elime de sniper alayım. Hemen herkese vurayım. Aha düştü valla. Bakın buradan herkesi vurabiliyorum. Aşağıya inince sıkıntı başlıyor ya. O da düştü. Ee, şunu düşürelim. O da düştü. Oh herkes kaçıştı valla. Tabii ben buraya çıkınca hepsi birden korkuyorlar. Bakayım başka. Acaba paraşütten inerken vurabilir miyiz? Deneyelim. Allah çocuk aşağıya atladı ya. Neyse şunu vurduk. E, şunu da vurduk. Allah! Allah! Ödüm koptu. O ne ara geldi? Vallahi hiç anlamadım bile. Aha şuradaki de herhalde. Allah düştü. Bakayım e, burada bir çatışma var. Oğlum acaba hangisi hangisini vuracak derken ben vurdum vallahi ama kusura bakma kanki. Neyse dur seni de vur, vurayım diyecektim. Mermi bitti ya. E, şurada var birisi. Allah iki kişi var. Birini vurdum. Diğerini de vurdum. Oğlum bir sürü adam vurdum ha. Şunu da vurayım. E, vuramadım onu vuramadım o kaçtı. Şurada var yukarıda. Onu da vu vuracağım vurdum. Vallahi vurdum ha. Ben aslında dünyaya keskin nişancı olarak gelmişim. Baksanıza herkesi indiriyorum. Da şu küçük kafaları vuramıyoruz ya. Oğlum aşağıya atlamayın, ben nasıl vuracağım o zaman sizi? E, neyse aşağıda vururuz o zaman. Ya bu sürekli zıplayan çekirge çocuk. Onu vuramıyoruz bir türlü. E, şu sokaktakini vurduk. Şurada var bir tane. Onu da Allah vuramadım.
Nasıl mermi gitmedi ya? Şunu vuralım o zaman, o gitti. Şunu vuralım, bunu vuramadık. Neyse onu vurmayalım, boş ver. Şu paraşütten ineni vuralım bence. Allah tam gidiyordu ha. E şuradan sıksam. Hadi olacak. Vallahi da oldu ha. E şu çocuk çalıyordu az kalsın. Ama tabii ki de ben vurdum. Şuraya yeni inen bir arkadaşımız var. Onu da vur vuralım. O- oğlum ne, ne- nereye gidiyorsun? Nereye gitti bu? E bakayım. Oha! Çocuk yok oldu. E başka biri geldi. Bir dakika. E, kankacığım bak aşağıda adam var. Beni bir rahat bırak ya. Nereden çıktın zaten anlamadım ki. Aha. Vallahi da düşürdüm. Bu kale bana ait. Buraya geleni mahvederim. E, çocuğu vallahi bulamıyorum ya. Kayboldu gitti. Neyse. Oğlum ne çok atlayan var.
A few moments later.
İki saattir buradayım. Kimse vuramadı beni. Aa, çocuk yeni indi. Bence onu vurabilirim. Birazcık da şu sol tarafa bakayım. Aa, vallahi gördüm. Ama çok koşuyor bu da ya. E, bir dakika vuracağım az kaldı. Heh. Vallahi dürbünüm açıkta hiç görmedim. Allah paraşütü unuttum. Neyse bir şey olmadı tamam. Çatışmanın ortasına düştüm şu anda. Allah öldü ama ben mi vurdum bilmiyorum ki. E çekilsene çok. Çok ya yine aynısı vurdu, yine aynısı vurdu. Oğlum ben kırk kişiyi vurmuşum ha. Ve sadece sekiz kere ölmüşüm. Yani bence birinci oldum sayılır. Son bir kere daha çatışmaya gireyim. Ondan sonra da çıkarım. Allah beni vuruyor. Bir, bir dakika oğlum çekilsene şuradan. Ne ol işte ya, yine öldüm ya. Bir kere daha çatışmaya girip çıkacaktım. Ne var sanki vurmasaydın. Neyse arkadaşlar. O zaman biz artık yavaştan videonun sonuna doğru geçelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.